Değerli hemşehrilerimiz, lütfen oturma grupları.
Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz.
Davutkadı Yediselviler Kentsel Dönüşüm Projemizin Yediselviler etabında ki yapacağımız yıkım törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Elhamdülillah Yıldırım'da her hafta en az bir program yapıyoruz. Ya yeni bir tesis açıyoruz, ya bir temel atma töreni yapıyoruz, ya da böyle kentsel dönüşümle ilgili yıkım törenleri gerçekleştiriyoruz. Tüm bu yapılan işler, tüm bu güzellikler birlik ve beraberliğimizin birer sonucudur. Hemşerilerimizden aldığımız destekle birlikte e, aynı kararlılıkla, adaletle, şeffaf bir şekilde bu süreçleri yürütüyoruz. İşte bu projelerden bir tanesi de Davutkadı Yediselviler Kentsel Dönüşüm Projemiz. iki bin yirmi ikide bir bölge sakinimizin vesilesiyle burada çalışmaya başlamıştık. Mümine teyzeye teşekkür ediyoruz. Rabbim sağlık, sıhhat versin kendisine. Uzlaşma görüşmelerimizi tamamladık. iki bin yirmi beşin Ocak ayında da temel atma töreni gerçekleştirdik ve ilk, e, çalışmayı başlattık ve şu anda inşaatımız hızlı gidiyor. İkinci etap biraz daha Yediselviler kısmına kalan, Davutkadı ve Yediselvileri içeren bir etap. Burada da inşallah bugün yıkım töreni gerçekleştireceğiz ve kısa sürede de buradaki inşai çalışmalarımıza başlayacağız. Biz sadece eski binaları yıkıp yerine yeni binalar yapmakla kalmıyoruz. Bölgeye yeni sosyal yaşam alanları kazandırıyoruz. Bugün bu yapacağımız alanda elli sekiz bina, yüz elli sekiz bağımsız bölümünün yıkımını gerçekleştireceğiz. Birinci etapla birlikte baktığımızda doksan beş bina, iki yüz yetmiş sekiz bağımsız bölüm yıkıp yedi bloktan oluşan iki yüz otuz beş konutluk bir proje ortaya çıkarıyoruz inşallah. Bu projeyle sadece konutlar kazanmıyoruz. İşte hemen Ortayol Caddesi bulunduğumuz şu anda dar bir sokak aslında burası. Burayı on beş metrelik bir yola çeviriyoruz. Yolumuzu genişletiyoruz. İncirli Caddesi'ni hakeza on iki metrelik bir yola çeviriyoruz, rahatlatıyoruz. Hemen arka tarafı görüyorsunuz. İki arabanın geçmesi mümkün değil bu sokaktan. Bir tane büyük araba bile zor geçer. Aşağıdaki sokaklarımız da bu şekildeydi. Trafik de yoğun olduğu için biz aşağıdan buraya araçla bile gelemedik, yürüyerek geldik. İşte Yollarımızı genişletiyoruz. Yeni park alanları kazandırıyoruz. Spor alanları yapıyoruz. Onun için diyoruz ki bizler Yıldırım için büyük düşünüyor, büyük dönüşüyoruz. Verdiğiniz destek için hepinize teşekkür ediyorum. Yıldırım sizinle güzel diyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İyi ki varsınız.
Ben bu zor projeyi hayata geçiren e, belediye başkanımıza ve değerli çalışma arkadaşlarına ve projeye inanarak uzlaşmaya e, gelen, uzlaşan vatandaşlarımızın her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yıldırım için büyük düşünüyor, büyük dönüşüyoruz. Binaları yıkıyor, gönülleri inşa ediyoruz. Biz bunu hep yapıyoruz. Amin. Allah razı olsun. Biraz